Ledlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Ledlenser H6 kafa fenerini inceleyeceğiz. Ürün böyle bir kutuyla gelmekte. Kutu üzerinde en dikkat çeken detaylardan bir tanesi 7 yıllık garanti. Garantiyi 7 yıla uzatabilmek için ihtiyacınız olan bilgiler içerisinde yer alan dokümanda bildirilmekte. Aynı zamanda YouTube kanalımızda bununla ilgili bir video var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Kutu içeriğine geldiğimizde ise fener normal kalem pillerle çalışıyor. Beraberinde 3 adet 3A kalem pil geliyor. Aynı zamanda feneri taşıyabileceğiniz böyle bir taşıma çantası da yine beraberinde gelmekte. İçerisine yerleştirerek kolayca taşıyabilir. Aynı zamanda arka tarafında bulunan kısımdan kemerinize sabitleyebilirsiniz. H6 fenerin tasarımına geldiğimizde ise zoom özelliği dikkatimizi çekiyor. Alt tarafında bulunan kolu ileri doğru ittirdiğimizde odak artıyor ve böylece uzaktaki nesneleri daha iyi aydınlatabiliyoruz. Aynı zamanda fenere açı vermek de mümkün. Aşağıya doğru ittirdiğimizde kademeli olarak açısını değiştirebiliyoruz. Yine bu da ideal açıyı bulmak için gerçekten önemli bir avantajı. Fener hem yanlardan hem de üstten kafanızı sarıyor. Tüm bu bantları da ayarlayabiliyorsunuz. İleri geri yan taraflarda da yine şu kısımlarda bulunan ayarlardan tüm ayarlamaları gerçekleştirebilirsiniz oldukça kolay şekilde. H6 pil kutusu ve aydınlatma kısmı olarak iki parçadan oluşuyor diyebiliriz. Bunları da böyle bir kabloyla bağlıyor. Kablonun spiralli yapısı sayesinde esnemelere karşı da oldukça uygun. Aynı zamanda bu pil kutusuna geldiğimizde arka tarafından şöyle açıp şu silikon kapağı kaldırıyoruz ve pil yuvasına ulaşıyoruz. Buraya 3 adet 3A kalem pil yerleştirdikten sonra feneri kullanmaya başlayabilirsiniz. Yine bunu buraya ittirdiğimizde de sıkıca yerleştirmemiz önemli burada. Artık kullanıma hazır. Arka tarafında bir tane kontrol butonu var. Bu da parlaklık seviyesini değiştirmemizi sağlıyor. Şimdi ön taraftaki tuşa geldiğimizde ise açma kapama işlemini buradan gerçekleştirebiliyoruz. Oldukça kolay bir kullanıma sahip. Fenerin teknik özelliklerinden de biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Fener maksimum 200 lümen parlaklığa sahip. 200 lümende 120 metreye kadar aydınlatırken 4 saat boyunca kesintisiz kullanabiliyorsunuz. Minimum parlaklık değeri 5 lümende ise 60 saate varan bir kullanım ömrü söz konusu. Toplam ağırlığı 133 gram, IPX4 sertifikasıyla da yağmurlu havalarda endişe etmeden kullanabilirsiniz. Elbette özellikle pil kapağının sıkıca yerine oturduğundan emin olun lütfen. Kademe ayarına geldiğimizde ise minimum %5'ten %100 aralığında ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir açalım. Şu anda fener açıkta, en düşük seviyede. Yavaş yavaş arttırdığımda gördüğünüz gibi Maksimum seviyeye geliyoruz. Bu arka tarafındaki kolu çevirerek kademeler arasındaki değişikliği yapabilirsiniz. Oldukça hassas şekilde çalışıyor ve gerçekten pratik olduğunu söyleyebilirim. Fenerin kablosu üzerinde bir tane detay var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada bir USB girişi var. Normalde bu USB girişi H6R olarak geçen şarj edilebilir pille birlikte gelen modelleri şarj etmek için kullanabileceğiniz bir yuva. Bunu da hatırlatmakta yarar var. Özellikle doğa yürüyüşlerinde, kamplarınızda, kısa süreli faaliyetlerinizde, hayvan gezdirirken, köpeğinizi, kedinizi dışarıya çıkarttığınızda yanınızda kullanabileceğiniz çok keyifli bir fener olduğunu söyleyebilirim. Bu videoda sizlerle Ledlenser H6 kafa fenerini inceledik. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Ledlenser Türkiye YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.